Merhaba, ben e, Tuna Arsay. bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul doğumluyum. E, yaklaşık olarak e, yirmi yıldır, yirmi yılın üstünde bir sürede klasik otomobillerle ilgileniyorum. Merakım çocuklarımın babasıyla evlendiğim dönemde başladı. Öncesinde genç kızlık dönemimde de böyle bir merakım vardı klasik otomobillere karşı. Fakat neydi onlar? Vakti zamanında Bostancı Taksim arasındaki dolmuşlardı. Sadece o dolmuşun havasını koklamak için iki sefer Bostancı Taksim yaptığım zamanlar olurdu. Ee, kullanan şoförler hayret ederdi, inmeyecek misiniz diye. Yok derdim, inmeyeceğim. İnecek olursam da sıranın başındaki dolmuşa binerdim. elli beşler, elli beş Bel Air'ler, dört kapılı tabii ki, elli altılar, o dönemin en, e, bizim bindiğimiz, bizim, e, gördüğümüz ilk o manadaki klasiklerdi. Klasik otomobillerle olan maceram bin dokuz yüz doksan dört senesinde başladı diyebilirim. O günden bu yana da, e, artarak, sevdam artarak, ilgim artarak, bilgim artarak devam etti. Beni ne çekti klasik otomobillerde? Son derece estetik olmaları. Bir kere kesinlikle herhalde söyleyebileceğim ilk şey bu. Son derece estetik ve feminen olmaları. Şöyle ki benim klasik otomobil sevgim, tabii ki bütün otomobilleri, klasik otomobilleri seviyorum. Fakat ben yirmi ile e, herhalde altmış ortasına kadar olan dönemin aşığıyım. Çünkü onlar e, gerçekten feminen, gerçekten yuvarlak hatlı, yuvarlak hatlı otomobilleri çok seviyorum. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim otomobilde gene o tercihlerimden birisi olan bin dokuz yüz elli beş model Cadillac Eldorado. Döneminin en e, üst sınıf, en e, prestijli otomobillerinden biri. Özellikle bu otomobilin tenteli olması, yani üstü açılabilir olması ve tek kapılı tabii ki olması, e, bu otomobili döneminde ve şu günde daha değerli kıl-, kılıyor.
bin dokuz yüz elli beş model otomobillerde genelde görebileceğiniz, e, tamponlar var. Yani o dönemdeki otomobillerde şu anda da belki görebiliyorsunuzdur. E, bir füze şeklinde, bir uçak şeklinde, uçak, e, motorlarını andıran tamponlar görürsünüz. O dönemdeki uzay, uçak, gökyüzü, ay, buna duyulan özlemin, merakın sonucu bütün stillere yansıdığı gibi otomobillerin çizgisine de yansımış. Ee, bunlar, bu füze gibi gördüğünüz tamponların halk arasındaki ismi Dagmar deniliyor. Bu çok eğlencelidir de çünkü aynı dönemde Dagmar adında bir e, manken hanımefendi var ve manken hanımefendinin vücut şekline benzediği için de bu e, füze görüntülü tamponlara Dagmar denmiş. Benim için çok eğlenceli bir hikayesidir bu otomobilin. Bu otomobil bizim koleksiyonumuza geldiğinde e, bu renk değildi, beyazdı ve tek renkti e, ve e, Antalya plakalı bir otomobildi. E, görüntü olarak iyiydi diyebilirim ama e, içerik olarak epey bir bize vakit harcatan bir otomobildi. Yaklaşık olarak otomobilin restorasyonu beş yıl sürdü. Artık onunla el ve eldiven gibi olduk. Ee, en dar alanlara oldukça büyük ve haşmetli olmasına rağmen onu çok e, rahatlıkla park edebiliyorum. Tabii bunda hidrolik direksiyon olmasının da çok büyük katkısı var. Ee, döneminin teknolojik olarak oldukça ilerisinde bir otomobil. Ee, bütün elektrikli camları elektrikli olarak açılıp kapanabilir bir tentesi var. Bu otomobilleri herkesle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Bunu zaten Mehmet Arsay Otomobil Müzesi'nde eski eşim ve ortak koleksiyonumuzda bunu yapıyoruz. Fakat dedim ki insanlar da orada gelip insanlar, Türkiye'de olan dört ya da beş müze var otomobil müzesi olarak. Bunu geliyorlar, görüyorlar fakat binemiyorlar. Hatta dokunamıyorlar bile. Bu otomobiller genelde bir bir ya camın ardında ya bir e, güvenlik zincirinin, güvenlik bariyerinin altında.
Ben ne yapabilirim? Tabii ki bunu beynelmilel ortaya çıkartıp e, hadi bakalım herkes buna binsin değil. Onu da farklı şekillerde yaptık. Çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde çocuklarımızı e, klasikçilerle buluşturarak onu da yaptık ama istedim ki ben bunu yıllardır e, emek harcıyorum. Başkaları da bundan faydalansın ve bir şirket kurmaya karar verdim bununla ilgili. Hem emeğimi paylaşmak istedim hem de bu güzelliği paylaşmak istedim ve Klakson Rent a Classic diye bir şirket kurdum. E, Klakson ismi de çok hoşuma gitti çünkü çok e, ona ait, klasik otomobile ait bir şey bu. Ve e, şu anda hali hazırla, hazırda e, sahibi olduğum kendi koleksiyonumun ve Mehmet Arsay Otomobil Müzesi'ndeki koleksiyonun bir kısmını arzu edenlere, bunu paylaşmak isteyenlere kiralama fikriyle ortaya çıktım. Yani bin dokuz yüz üçten iki bin senesine kadar olan otomobillerde e, hizmet vermeye başladık. E, dediğim gibi e, bu hizmette e, film çekimlerinde, dönem dizisi ve filmlerinde oldukça kullanılan ve aranan otomobiller oldu Klakson'un portföyündeki otomobiller. Onun dışında tabii ki özel günlerinde insanlara şahitlik ve eşlik etmek çok hoşumuza geliyor. Otomobillerimizin şoförleri V I P sürüş eğitimi alan, ayrıca güvenlik, güvenli sürüş eğitimi alan şoförler ve klasik otomobilden de gerçek anlamda anlayan şoförler. O yüzden de bu konuda da Klakson'da iddialıyız diyebilirim.